Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün yine bitki tehdidindeyiz. Bitki tehdidinde Sukula iniş yapıyorum. Sukula bayağı bir iniş olacak gibi hissettim. Çünkü direkt uçak üstünden geçiyordu. Oo, gelenlere bak. Hemen şurayı temizleyip bu videoyu da sizlere sunduktan sonra bir beğeninizi bir abonenizi almayı atmayı eksik etmeyin bana. Şöyle bir girdim. Silah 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 silah. Allah kahretsin, silah çıkmadı orada. Çıksaydı oradan alırdım. Tamam tamam, M16'yı aldım. Tekliği aldım abi. Şuradan şöyle bir göstermezsem çatının üstüne çıkanlar olursa gel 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 gel. Silah bulmuş mudur ki? Dışarıdan da geliyorlar. Abi niye geri attı ya? Salman Kent. O ne lan, Salmanmış bu. Düş abi. UMP var, çok iyi. UMP aldım, UMP aldım. UMP ile devam ederiz yolumuza. 6x mi? 6x'e M4'e takmam. M16'ya. Pardon, pardon. Şunu ver, şunu ver. Başka kimse yok mu burada? Abi şunu da ver ama ya. Ver ama yani bunu da ver. 4x de buna tak. Fark etmez, fark etmez. O abi sanki bayağı bir kalabalık gibiydi. Ya atladılar, ses çıkartmıyorlar bilmiyorum ama. Ya şeyi biliyorum, Toki'yi biliyordum zaten. Sesini de duyduk. Şimdi bir Toki oynayalım abi ya. Nerede bu arkadaşlar? Sen bana nereden sıkıyorsun? Allah belanı vermesin. Nereden sıkıyorsun? Kilimi çalamıyor, tamam. Çıkmayacağım ona. Ama nereden sıktığını? Aa, gördüm seni. Gördüm seni. Canım dolacak şimdi benim. Geldi kilim geldi. Kilim geldi. Kilim geldi. Hop.
Abi oradaydı, gördüydüm ben seni. Başka bir yerden de mi sıkıyorsun sen? Neredesiniz lan? Abi birinin çatıda olduğunu gördüydüm. Allah o şeye gitti ya. Kapı açıldı, yukarı çıktı ya. Daha ben bekliyorum onu burada. Unuttum vallahi, kapıyı unuttum. Neyse hızlı bir şekilde gidelim. Ben paradayım abi. Benim önüme çıkmayın bak. Allah buralar toplamışlar. İki tane birden çaldık. Orada kalabalık. Orası birbirleriyle sıkışıyorlar. Sen ne yapıyorsun lan? Değişik. Abi çok kötü sıkıştım ya. İnanır mısınız bilmiyorum ama ben burada yoktu lan kimse. Tamam, AVM paramız çıktı abi. Hemen şuradan bir AVM alıp adam aramaya gidiyoruz. 38 kişi kalmış. Çok güzel. Baksın. Şöyle taktım. Şunu şöyle taktım. Şunu şöyle bir yaparsam. Şunu da şöyle yaparsam. Seni orada görmüştüm. Neredesin? Hadi be. Geç kaldım ha. Tek kişi gibi duruyor ama emin değilim. O yüzden şöyle bir üste çıkacağım. Üstten oynayacağım buna. Göstermiyor. Abi açıktan oraya gitmek de. Oy. Body gitti ya. Korkudan body attım ha, sıkacak diye. Kit basıyor. Hadi hadi. Gel. Avantaj bende şu an. O saklandı. İlk avantaj bende. Çıkarttığında vuracağım çak diye. Şuradan bir yerden çıkartacak diye tahmin ediyorum. Eğilip sürünüp bu taraflara bir yerlere gitmezse tabi. O da tek gibi ya. Ben tek tahmin ediyorum. Oradan mı çıkartacaksın? Hadi. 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 Hadi dostum. Nalet olasıca kafanı göster bana. Allah sana bildiği gibi yapsın. Geliyorum. Hiç belli olmuyordu o tarafa geçtin kardeşim. Güzel rotate attın. O bir tarafa geçerek oradan güzel ping dedin ama. Ah ah. Boşuna boşuna. Ah nerede? Vah nerede? Hemen hızlı bir şekilde ben bir araba da bulmam lazım. Adam bulmaya gidiyoruz abi. Hadi let's go.
Kalkan bir tane varmış kalkanı. He, 600 parası var. Tamam, bir kalkan daha çekerim birazdan. Aha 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 aha, Samir, Samir, S2 Samir. Kardeşim çat. Onun yanından çekil kardeşim. Çat. Şunun da reload'unu yapak ya. 4 mermide 2 adam. Yani 4'te 2 gidiyoruz. Kötü mü? Eh işte orta düzey. Hadi bakayım, hadi güzel güzel güzel, hızlı bir şekilde adam bulacağız. Daha 25 kişi var. 25 kişinin 20'sini alsak üf. Öpüp başıma koyarım da. Zor, hepsini yakalasak neyse de hepsini yakalayamayız abi ya. Ah nerede, vah nerede, nerelere koydum kalbimi acaba? Ah nerede? Buradan her tarafa hakim olabilirim bak bu evlerden. Şu tepeye de hakim olurum. Ana. He, bu şey ya. Neydi o, Samir? Uçak birincisiydi bu sanırsam. Buraya da hakim olurum. Oraya da hakim olurum. İki kalkanım var. Çok güzel. Orada hemen bir sesi duyduk. Gördük. La la la, çekemedim la, çekemedim la. Allah kahretsin, çekemedim, çekemedim. Lan nereye bakıyorsun? Dur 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 dur, sabit dur. Lan nasıl çekemedim be. Hadi dur orada. Dur orada. Aa, nereye çarptı? Çektim bir tane daha. Almam lazımdı kardeşim, kusura bakma, arkadaşını çektim ama mecburdum. İki kişisiniz ya da daha fazla bilmiyorum. Mecbur çekmek zorundaydım kardeşim arkadaşını. Yoksa ikiniz birleşecektiniz, beni öldürecektiniz. Buralardan bir yerden ateş şeyi gördüm ama şu an dürbünle bir kontrol ediyorum etrafı. Ama göstermiyor bunlar. Kim kime sıkıyordu bilemiyorum da. Arkamızda da var. Bak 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 bak. İnşallah render değildir. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Merminin çarptığı yere bak ya. Ya merminin çarptığı yere bak abi ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Of. Şu yana yatma var ya. Şu Q'yu E'yi kullanıyorum ya. Bazen çok güzel oluyor. Bak bazen de işte böyle alışkanlıktan vuramıyorum. Yapma be. Lan kafa gözüküyordu ya. Allah belanı vermesin be. Aa, yine bak oraya çarptı. Yine oraya çarptı.
Nereye gittin lan? Semiha'yı da aldık. Orada birini gördüm. Şurada birini gördüm. Bir kedi gördüm sanki. Gördüm. Bir kedi gördüm sanki. Abi nasıl düşmezsin sen be? Aa, arkada biri var. Bir dakika, nereden sıktığını göremedim ben o arkanın. O arkanın nereden sıktığını göremedim. Bu burada lan, açıkta lan. Açıkta lan. Açıkta, onu da aldım, tamam. Şu arkadaki nerede bilmiyorum, ona bakacağım şimdi. Şurayı kapat abi. Orada başka kimse var mı? Nereden sıkıyorsun? Abi bu nerede? Arabaya bindi ya. O muydu ki bu? Oydu herhalde ama. Hadi, hadi bin. Hadi bin. <laughs> Ya arkadaş. Ya arkadaş, loot için öldün ya. Gerçekten loot için öldün. Loot sevdan yüzünden öldün yani. Bunu sen de biliyorsun. Loot yapacağım diye öldü ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? Evet, 5 kişi kalmış. 9 killimiz var. Pek iç açıcı bir kill sayısı değil ama. Şurada araba gördüm. Kimse var mı bir emin olayım arkamdan.
Arkamızdan emin olalım abi. Sanki bir tren gördüm burada. Bir kedi gördüm sanki. <laughs> Ya AVM'yi seviyorum abi ya. AVM'yi seviyorum ya. AVM var ya. Şş, mermileri de dolduralım. Yanda kalmasın abi. Yanda iki tane kalınca benim psikolojim bozuluyor. AVM'yi seviyorum. Şu evdekileri de biliyorum. O evde değil de bu evde gibi sanki. Ha, arkadaşlar var. Of of, arkadaşları varsa sıkıntı. Şey boşsa o evi alacağım abi. Ama o evde olmaz ya, olmaz ya, o ev olmaz ya. Alan bir dahaki alan orada kalmayacak gibi hissediyorum ben ya. Bir dahaki alan orada kalmayacak gibi hissediyorum. O yüzden o ev olmaz. Arkamız gelsin de. Alan gelsin arkamızdan. Ve iki tane de kalkanım var. Oo, tadından yenmez abi, bak ben size söyleyeyim. Lan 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 lan, kalkanı kur lan. Ay vurmuyor. Allah kahretsin. Garantici oynamam lazım. Bu sağda da vardı lan. Bak oradan, bak oradan. Bak oradan Joker. İki mermim kaldı. Bunları ben şeyli kullanmam lazım. Abi beni nasıl görüyor? Ben anlamadım. Beni nasıl görüyor? Ben çözemedim abi. Bilmiyorum. Tam kafasını alıyordum ya.
Ana! Bu oyun böyle bitmemeliydi ya. Abi 11 leşle birinci olduk da hasarımız bayağı yüksek herhalde. Şöyle bir hasarıma bakacağım bir dakika. Abi 11 leşle birinci olduk ama bu oyun böyle bitmemeliydi. Alan dışına kaldı hepsi. Yani rahat bir 15 kilim olacaktı ki 15 killik de bir hasarım var. Kötü müydü? Değildi. AVM ile güzel vuruşlar yaptık. Atar mıyım? Atarım. Vallahi beğenirseniz beğenirsiniz. Artık size kalmış bir şey. Umarım keyifle izlersiniz. Yorum atarsınız, beğenirsiniz, abone olursunuz. Hepsini yaparsınız. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın.